30 yaş üstü futbol turnuvasında 3. haftada gecenin 3. maçı. Mek Gold United'la Beyrebucak karşılaşıyor. İlk yedileri sayıyorum. Ozan Berk Beyrebucak'ta 1 numara, İsa Altın 8, Adem Şahiner 9, Apo Berk 90, Mustafa Berk 5, Yusuf 07, Emre Uysal 6. Mek Gold United, Musa Özdemir 10, Onur İlhan 6, Bayram Yılmaz 3, Murat Tuncer 17, Murat Ürkmez 44, Ersoy Yılmaz 1, Halil Karaduman 2. Maç orta saha mücadelesi şeklinde başladı. Yusuf'tan bir şut orta karışımı. İlginç bir vuruş oldu Yusuf'tan. Mek Gold United sevgili izleyicilerimiz Inter formasına benzeyen lacivert siyahlar.
10 numara Hakan Çalhanoğlu'na benziyor.
Evet, 10 numara Musa Özdemir Hakan Çalhanoğlu'yla benzerliğiyle ünlü. Hakan'dan Bayram'a güzel bir pas. Bayram topu kontrol edebildi, evet. Olmadı. 6 numara Onur. Beyrebucak'sa Atletico Madrid formasına benzeyen kırmızı beyaz alt şort mavi. Evet, Murat gidiyor. Murat Tuncer. Korner.
Hocam bu maçta ne bekliyorsun?
Bu maç bol gollü bir maç bekliyorum. Evet. Yusuf top aldı. Mustafa Berk. Mustafa Berk. Topu kaptırmıyor Mustafa Berk.
Hocam Atletico Madrid takımı gibi olan.
Evet.
Beyrebucak. Sence Mekgold'a bir sürpriz yapar mı?
Yapabilir.
Hocam Mekgold'un da iyi seyircisi var benim anladığım kadarıyla.
Evet. Mek Gold altın yükselince Mek Gold da yükseliyor. Bu aralar düşüşte, bilmiyorum ne olur sonuç.
Vallahi bilmiyorum hocam. İzleyeceğiz bakalım.
Evet. 10 numara Musa Özdemir. Korner. Musa topun başında. Bayram vuramadı. Hakem faulü verdi.
Evet değerli izleyenler, amatör futbola destek olmak isterseniz sadece ortaya çift tıklamanız yeter. Yayınımızı beğenmeniz yeter. Tabii ki Süper Chat'ten bize destek olursanız daha da mutlu oluruz.
Musa Özdemir topun başında. Evet. Mek Gold United'da 10 numara. Maç 0-0 arkadaşlar.
Mert Toprak yazmış. Arkadaşlar ekrana çift tıklayalım, beğenelim ve daha fazla insana ulaşmamızı destek olun.
Evet, Musa kaleye baktı. Az farkla dışarı sevgili izleyicilerimiz.
Efe aleykümselam.
Eren aleykümselam.
Evet. Beyrebucak oyunu başlattı. Çok güzel paslaşmalar Mustafa Berk.
Eyvallah Mert kardeşim, çok sağ ol. Yunus Bey aleykümselam. Efe kardeşim eyvallah.
Evet. Korner kullanacak Beyrebucak.
Can Bey burası Antalya Gazipaşa.
Evet. Top Mek Gold United kontrolünde out'a çıktı. Şu an Mek Gold United kalecisi Halil'e verdi. Halil'den güzel bir pas ama Onur topu kontrol etti. Onur arkadaşlarına baktı. Onur. Evet.
Taner Bey.
Onur topu kaptırmıyor ama iki kişi baskı yapıyor. Orada bir faul tespit etti hakem.
Taner Bey şu anda zaten daha yeni başladı maç 0-0. Aleykümselam bu arada.
Hakem sanki Premier Lig hakemi gibi pozisyonlara hakim. Çok güzel bir ortama kaleci kaptı.
Evet arkadaşlar, yayınımızı beğenelim.
Beyrebucak.
Çift tıklayalım. Bizim için yeterli.
Mustafa Berk. Mustafa Berk topu aldı. Yusuf'u gördü. Yusuf arkadaşlarına bakıyor. Evet. Mustafa Berk topu kontrol etti. Klas hareketler Mustafa'dan. Mustafa
Olur mu? Olmadı hocam.
Evet. Apo Berk 90 numara. İsa Altın. İsa'dan Yusuf'a. Yusuf topu kaptırdı. Murat Ürkmez. Murat Ürkmez oradan çıkmayı başardı. Murat hızlı çıkıyor. Murat topu kaptırmıyor. Arkadaşları bekliyor. Onur aldı topu. Onur kaptırdı topu. Onur Bayram aktaramadı.
Osman hocam.
Evet.
Taner Bey demiş ki bugün çok mutluyum. Hem takımım Beşiktaş 2-0 kazandı. Hem de Avrupa'da Galatasaray kazandı. Ben de, bundan daha iyi bir gün olmaz demiş.
Taner Bey'e selam gönderiyoruz. Kaleci mükemmel bir kurtarış yaptı. Mek Gold United kalecisi. Evet.
Serhat Bey aleykümselam.
Emre. Emre'den İsa'ya. İsa bakıyor. İsa'dan kaleye bir şut olmadı.
Oo, güzel şuttu.
İsa kaleye vurdu.
Şu anda 0-0 arkadaşlar.
Aleyküm selam Serhat Bozkurt. Mek Gold United.
Serhat Bey geç kaldığınız sayılmaz. Zaten maç yeni başladı.
İsa ile Musa Özdemir mücadelesinde top kornere gitti. Musa Özdemir topun başında. Bayram topu istiyor.
Haydi arkadaşlar bugün bu maçta
Evet. Adem gidiyor. Adem tek başına. Adem gidiyor. Kaleye mükemmel bir şut.
vuruş kaleci.
Mükemmel bir şut.
Hocam aynı güzellikle kurtardı kaleci.
Aynen.
Osimhen vari bir vuruştu.
Onur. Onur. Onur'la Yusuf'un mücadelesi.
Haydi arkadaşlar, beğenileri yüklenelim.
Evet. Apo. Apo'dan İsa vurabilecek mi kaleye?
Kanala abone olalım. Vuruş. Cılız bir vuruştu.
İsa'dan kötü bir vuruş. İsa'dan kötü bir...
Arkadaşlar kanala abone olalım. Bildirimleri açalım. Diğer maçlarda da haberdar olalım.
İsa.
0-0 şu an arkadaşlar.
Olmadı. Olmadı İsa'dan. Mustafa Berk'e kötü bir pas. Yusuf. Yusuf topu aldı. Yusuf'tan İsa'ya. İsa'dan Emre'ye. Apo Berk orada. Apo. Evet, 9 numara Adem.
Güzel geçti hocam.
Apo'ya. Apo bakıyor.
Olur mu hocam?
Adem vurdu.
Vuruş.
Az farkla dışarı.
Aa.
Az farkla dışarı sevgili izleyicilerimiz.
Hocam valla güzel geliyor.
Maç.
Hocam Beyrebucak güzel geliyor.
Aynen. Mek Gold United biraz organize olamıyor. 3. bölgede Musa Özdemir topla buluşturamıyorlar.
Taner Bey hocam bir şey yazmış, ona cevap vereyim ben. Şimdi biz turnuvaların yayın haklarını alıyoruz. Bizi çağırıyorlar. Biz de oradan bu arada atak.
Evet.
Vuruş.
Az farkla dışarı.
Oo, direkten. Hocam bu nasıl kaçar? Yani biz her maç burada değiliz.
Evet. 5 numara Mustafa Berk.
Biz turnuva turnuva gidiyoruz. Hadi arkadaşlar beğenileri yüklenelim. Hadi arkadaşlar.
Atamayana atarlar oluyor genelde futbolda, bakacağız.
İlk yarı bitmeden yüzü görelim. Hadi inşallah.
Yusuf. Yusuf. Yusuf'tan Apo'ya. Apo Berk çıkıyor oradan. Apo pas bekliyor arkadaşları. Evet. İsa numarayı İsa mı? 9 numara Adem, pardon. Adem Şahiner.
Haydi arkadaşlar. Beğenileri yüklenelim. Ekran ortasına çift tıklamanız yeterli.
Bayram çıkmaya çalışıyor. Onur. Murat Ürkmez.
Hocam, Osman hocam.
Murat Ürkmez topu aldı. Murat Ürkmez tek başına gitmeye çalışıyor.
Osman hocam. Mehmet Görgül demiş ki Osman Yiğit ve Bayram Ali Yılmaz'a selamlar demiş.
Ve aleyküm selam diyoruz. Bu Bayram Yılmaz Mek Gold United'da, Osman Yiğit de Beyrebucak'ta. Murat Özdemir topun başında. Murat arkadaşlarına bakıyor.
Utku Kara aleykümselam.
Diagonal bir pas. Şut gitti. <laughs>
Maç 0-0 değil mi hocam?
Maç 0-0.
Çıkan oyuncu 17 numara Murat. Giren oyuncu 7 numara Murat.
Murat'ın bir sakatlığı var galiba.
Şaka gibi.
Evet. 17 numara Murat Tuncer çıktı. 7 numara Murat Özdemir girdi.
Hocam erken bir değişiklik, sakatlık mı var?
Sakatlık var hocam, sakatlık. Yusuf topu aldı. 44 numara Murat Ürkmez. Murat'tan Onurha ama güzel paslaşma olmadı.
Hocam efsane bir yorum gelmiş.
Bakacağız şimdi hemen.
Kırmızı takım bir gol atarsa 1-0 öne geçermiş hocam.
Bir dakika.
Ne hocam?
Bakamadım yoruma da bakayım bir.
Hocam bu yorumu ince ince incele bence.
Evet. Bu Sercan, evet, olmadı.
Oo.
Olmadı.
Hocam doğru mu diyor?
Doğru diyor. Onu tebrik ediyorum futbol zekası için.
İyi geceler, iyi yayınlar efendiler.
Evet.
Aleykümselam. İyi geceler.
İsa gidiyor. İsa. Emre İsa'ya döndü. İsa arkadaşlarına bakıyor. Apo aldı. Hakem olaya müdahil.
Hadi arkadaşlar beğenerek yüklenelim. Bugün azız ya. Galatasaray maçı olduğu için herhalde hocam.
İsa'dan Mustafa'ya. Yusuf. Evet. Şok. Murat Ürkmez. Murat Ürkmez direkt kaleye düşünse gol olabilirdi.
Murat Bey, Düzce'ye selamlarımızı gönderiyoruz.
Gereksiz pas oldu orada.
Düzce bizim sevdiğimiz illerden bir tanesi. Türk Madrid kardeşim, ben Galatasaraylıyım.
Mek Gold United 3. bölgede çok kötü paslaşıyorlar.
Fatma Çalışkan kardeşim, takımımız kazandı.
Çok kötü paslaşıyorlar 3. bölgede.
Güzel oyunla kazandı.
Organize olamıyorlar. Gereksiz paslar, yanlış paslar atakları öldürüyor.
Selma kardeşim vallahi ben de anlamadım ya. Büyük ihtimal Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ın maçı var ya, o yüzden bugün biraz azız. Hiç bu kadar olmazdı. Hocam Selma Hanım demiş ki çok sakin buralar, bu kadar sakin olmaz neden demiş.
Abi Galatasaray'deyiz biz.
<laughs> Evet. Haydi arkadaşlar beğenilere yüklenelim lütfen.
Ve
Abone olalım. Bildirimleri açalım. Haydi arkadaşlar haydi. Bir el atın hadi, bir el atın.
Emre'den Yusuf'a. İsa topu kontrol etti. İsa Onur aldı mı? Onur aldı topu. Onur kaptırmadı. Evet. Musa'ya güzel bir pas. Musa kaleyi görebilir mi? Onur vuramadı. Onur vuramadı.
Hocam Hüseyin Şık yorum yazmış.
Evet.
Osman hocam.